Selam benim dostlarım, selam benim canlarım. Konumuz mutluluk. Tasavvufun 18. dersinde mutluluk kavramı işleniyor. Daha yeni başladım ama ben önce bu dersten önce kendi öğrendiklerim, kendi tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Sonra da o dersi tamamladıktan sonra niyet ediyorum yine böyle bir mutlulukla ilgili bir yayın yapmaya, işte video çekmeye niyet ediyorum. Şimdi onu dinlemeden yapmak istedim ki hani ondan etkilenmeden sadece kendi farkındalıklarımla bir video çekmiş olayım. İnsan nasıl mutlu olabilir? Ben nasıl mutlu olmaya başladım? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. 2 sene önce sanırım, 2 sene önce evet. Kuantum eğitimine gittiğim zaman Şebnem Tacigut bir şey sordu. Dedi ki, bugüne kadar hep başka insanların hakkını savundunuz, hakkının peşinden koştunuz. Ya sizin hakkınız? Bu hakkın hesabını vermeyeceğinizi mi düşünüyorsunuz? Dedi. Ve ben o eğitimlerden birkaç sefer gittim. Aklımda kalan tek şey bu. Çünkü bunun için gitmiştim oraya. Sadece ve sadece inanıyorum ki duymam gereken şey buydu. Ama bu duyduğum şey o kadar önemli bir şey olmuştu ki yani bir tokat hani derler ya, deriz ya ya da hani bazen o gözümüzü açan bir şey olur. Bir tokat diyorum ben buna. Evet, resmen bir şefkatli bir tokat yani. Hatta şefkatli de diyemeyeceğim. Yani okkalı bir tokat yedim geldim ben. Geldikten sonra aynanın karşısına geçtim. Dedim ki benim bir hakkım mı var? Benim bir hakkım mı varmış? Ya demek ki varmış. O zaman yandık. O zaman yandık. Kendi hakkımın olduğunu, bunun bir hesabının olduğunu, bu hakkın da, bu haktan da sorumlu olduğumu idrak etmemiştim. İdrak etmemiştim. Ondan sonra bir yolculuk başladı. İşte her şeyin başladığı nokta aslında. Hani gerçek anlamda sonuç almaya başladığım, hani eğitimler alarak da daha hızlı bir şekilde dönüşmeye başladığım bir an oldu o. Tabii ki ondan önce de öğrendiğim şeylerin çok kıymeti vardı ama o noktadan sonra daha çabuk, daha sonuca ulaşabildiğim bir noktaya gelmiş oldum. Daha farkındalığım artmaya başladı. O tokatı yedikten sonra.
Ve insanın mutlu olmasının dışarıdan tamamen bağımsız olduğunu idrak ettim. Baktığınız zaman fiziksel koşullarda, maddesel koşullarda 2 seneye göre çok da şey değişmediğini söyleyebilirim. Bir emekli oldum, bir sene önce emekli oldum. Ama şükürler olsun mutlu hissediyorum kendimi. Neler oldu peki? Yani nasıl bu noktaya geldim? Nasıl kendimi mutlu hissetmeye başladım? Bir kere o soruyu sorduktan sonra benim bir hakkım mı var? Bunun da mı hesabını vereceğim? Noktası çok önemli bir noktaydı. Yani o önemli bir idrak penceresi açıldı bende. Evet, benim bir hakkım varmış. Bunun da hesabını vereceğim. Yani o zaman bu şu demek oluyor. Ben bana emanetim. Yani ben benim değilim. Ben bana istediğim gibi davranamam. Ben bana istediğim yükleri taşıtamam. Ben bana istediğim gibi konuşamam. İstediğim her türlü kaydı oluşturamam. Yani düşünce kaydını oluşturamam. Sorumluyum. Yani kendimden de sorumluyum. Kendimden de sorumluyum. Yani istediğim gibi bütün yükleri ben taşıyamam. Yani bana verilen al sen taşı veya ver ben taşıyayım, senin hakkını da ben taşırım dediğim noktada bu hem karşımdaki insanın hakkına girdiğim hem de kendi kul hakkıma girdiğim anlamına geliyor. Bunu yapamam. O zaman yani aslında karşımdaki insanın taşıması gereken yükü bile isteye ben taşısam bile, taşımaya karar versem bile burada ikimizin de kul hakkına girmiş oluyorum. Doğru değil. Bu doğru değil. Hani baktığınız zaman bu bir fedakarlık. Çok iyi, çok iyi bir şey değil mi? Yani ben onunkini de taşıyorum. Hayır, böyle bir hakkım da yok, böyle bir haddim de yok. Kendime istediğim yükleri yükleyemem. Onun taşıması gereken yükleri o taşımak zorunda. Benim taşımam gereken yükleri ben taşımak zorundayım. Hepsini ona da veremem, hepsini kendim de alamam. İkisinde de kul hakkına girmiş olurum o zaman. Ve kendimle hesabıma başladım. Bugüne kadar kendime nasıl davrandım? Bugüne kadar kendime neler söyledim? Hangi düşünceleri geçirdim zihnimden ya da geçiriyorum? Hangi duygularım var benim? Duygularım neler? Hangi olumsuz düşüncelerim var? Kök inançlarım neler? Nelere inanıyorum ben? Nelere inanarak hayatımı şekillendiriyorum?
Bütün bunları fark etme olanağına sahip oldum. Hani epey ince eleyip sık dokuduğum bir süreç oldu. Yani 1-1,5 yıl. Çünkü bununla başlayıp ondan sonra geçmiş hesabına da gitti bu mesele. Yani işte anne, baba, işte eski eş veya işte hayatıma girmiş çıkmış insanlar. Yani bu 2 yıl bütün bunların hesabını görmeye çalıştığım, haklarını teslim etmeye çalıştığım, helalleşmelerini yapmaya çalıştığım 2 sene oldu. Çok dolu dolu geçti. Şükürler olsun Rabbime bana bunu nasip etti. Bu bir lütuftu gerçekten. Hani bunu ben tek başıma yapamazdım. Rabbim bunu bana nasip etti gerçekten. Onun desteğinle, onun yardımınla ben pek çok şeyi başarabildim. Ama geçmişten evvel kendi hakkımın farkına varmak, bugüne kadar kendime neler yaptığımı idrak etmek, kendimle helalleşmek, kendime ne yaptığımı fark etmek. Ben kendi tecrübelerimden bunu söyleyebilirim. Yani bir insanın mutlu olabilmesi için öncelikle kendiyle ilgili olan hesabını görmesi gerekiyor. Yani bugüne kadar bir hayat yaşadım ben. Bugüne kadar nasıl bir hayat yaşadım? Yani kendimle olan ilişkim nasıldı? Nasıl davrandım kendime? Nasıl konuştum? Nasıl düşündüm? İlişkilerimde dengem nasıldı? Hani kendime şefkatli mi davrandım, merhametli mi davrandım? Ben mesela çok kendime sert davrandığımı fark ettim bu süreçte. Bunu fark edince şu soruyu sordum kendime. Dedim ki, aynı sanki karşımda hani benden başka birisi varmış gibi. Elif dedim. Elif, birisi sana senin hayatını anlatsa, ona da böyle sert davranabilir misin? Hayır cevabını verdim kendime. Hayır, böyle davranmam. O zaman dedim ki, o zaman neden kendine böyle davranıyorsun? Kendine böyle sert davranmaya hakkın var mı senin? Yokmuş. Kendime böyle sert davranmaya hakkım yokmuş. Bunu idrak ettim. Ve ondan sonra kendimle ilişkim başladı. İlişki tanımında ilk önce bu önemliymiş. Geldiğim noktada ben bunu idrak ettim. Hani ilişki deyince biz hep bizim başka insanlarla olan ilişkimizden ilişkimizi anlıyoruz. Ama en önemlisi gördüm ki, idrak ettim ki, yaşadım ki Kendimle olan ilişkimmiş. Benim mutluluğuma götüren yol kendimle olan ilişkimi tesis etmek oldu. Çünkü bugüne kadar, o geldiğim noktaya kadar daha doğrusu, kendimle nasıl bir ilişkim olduğunu düşünmemiştim, idrak etmemiştim, fark etmemiştim, görememiştim. Ve nefsimle bir noktaya gelmiştim. Kararlarımı öyle almıştım. Hayatımı yani nefsani bir şekilde şekillendirmiştim. İdrak edememiştim. Nefs nedir, şeytan nedir, yani hangisi beni etkiliyor, bu duygum nereden geliyor, bu duygumun kökeni nedir, hani nefs kaynaklı mıdır? Hani bunları hiç sormamıştım çünkü bilmiyordum. İdrak etmemiştim, hissetmemiştim. Vesveselerimin farkında değildim. Ama o noktada kendime çok sert davrandığımı fark ettim. Hatalarıma karşı çok acımasız davrandığımı fark ettim. Kendimi affedemediğimi fark ettim. Yani başka insanların bana yaptıklarıyla da ilgili olarak hep kendimi suçladığımı fark ettim. Suçluluk duygusuna sahiptim çünkü. Ve bir taraftan da Allah'ın gözünde kendi yerimi görmeye başlayınca, idrak etmeye başlayınca kendime böyle davranma hakkına sahip olmadığımı, hani bunun bir seçenek değil bir zorunluluk olduğunu fark ettim. Yani kendimi sevmek, kendime şefkatli davranmak, merhametli davranmak, destekleyici davranmak, adil davranmak, kendimi desteklemek, mutlu etmek, dinlendirmek, hayallerimi gerçekleştirmek, ruhumu beslemek. Yani aslında bunlar bir seçenek değildi. Benim iznime tabi değildi. Bu bir zorunluluktu. Çünkü ben o noktaya gelene kadar kendime bir emanet olduğunun farkında değildim. Hani ben benim. Hani ben bana aitim sanki ama değilim. Benim bedenimde, ruhumda, her bir zerremde hepsi bana verilmiş bir emanet. Bedenimi burada bırakacağım, gideceğim. Ruhum da ait olduğu yere gidecek. Hepsi emanet. Hiçbirisi bana ait değil ki. O zaman şu noktaya geliyor insan. Emanetse bunun bir sahibi var. O zaman sahibine de vermem gereken hesaplar var. Yani emanetle ilgili. Emaneti nasıl taşıdım? Bu emanet bana neden verildi? Ve ben emanete nasıl sahip çıktım?
Bunları idrak etmek insanı biraz kendine getirmeye başlıyor. Hani istediğiniz gibi kendinize davranmamaya başlıyorsunuz. Çünkü kendime de özenli davranmak zorundayım. Size nasıl güzel davranıyorsam, hani istediğim gibi davranamam değil mi? Mesela bir toplumdayım, işte insanlara kafamın estiği gibi davranamam değil mi? Ama kendime yeri geldiği zaman istediğim gibi davranabilirim, konuşabilirim, kızabilirim. Yavrum kayıt yapıyorum. İstediğim gibi davranabilirim ama bunların hiçbirisi doğru değil. Bunun hiçbirisini yapamam. Çünkü nasıl size karşı sevgi dolu, saygı dolu, merhametli, şefkatli, nezaketli, hürmetli, destekleyici, affedici, bağışlayıcı davranmam gerekiyorsa insan olma anlamında aynı şeyleri kendime de vermeliyim. Zaten en başta bunu vermeliyim. Çünkü en başta, yavrum kapıyı kapatır mısın? En başta zaten bunu vermezsem eğer size verdiğim bu değerleri samimi olarak vermiş olmam. Çünkü yaşamadığım bir şeyi size ne kadar bir samimiyetle verebilirim ki? Gerçekten o zaman mış gibi olurdu. Hani sevgili Doğan Cüceloğlu, Allah rahmet eylesin, Mış gibi Yaşamak diye bir kitabı vardı. Mış gibi yapmış olurum o zaman işte. Sizi seviyormuş gibi, size saygı gösteriyormuş gibi, sizi affetmiş gibi, bağışlamış gibi davranmış olurum. Ama temelde bunu kendimle deneyimlemem lazım ki samimi olarak bunu size de verebileyim. Yaşamadığım bir şeyi size yaşatamam. O zaman bu bir samimi bir duygu olmaz. Samimi bir duygu olmuyor o zaman. Ve insanın kendini mutlu etmesi için bir kere kendini kabul etmesi gerekiyor. Bu çok önemli bir şeymiş. Bunu idrak ettim gerçekten. Kendini kabul etmek, kendinden razı olmak. Çünkü Rabbim bile düşünsenize ne kadar nezaketli, bizi seven bir Rabbimiz var. Yani kendi rızasını bizimkinin arkasına koymuş. Diyor ki sen kendinden razı olursan ben senden razı olacağım. Bu o kadar önemli bir şey demek ki. Benim kendimden razı olmam gerekiyor. Razı olmam demek de Bugüne kadar her ne yaşadıysam yaşadım. Her neye sahipsem emanet. Hani annemdir, babamdır, evlatlarımdır, kardeşimdir, yani eski eşimle yaşadıklarımdır. Her ne yaşadıysam hepsi dahil, koşulsuz ve şartsız olmak üzere hepsinden razı olacak şekle kendimi getirmem gerekiyor. Hatalarımı da affedebilmem lazım. Hatalarımı affedebilmem lazım. Ama şimdi beni kendi mutluluğuma doğru götüren yolda bunu idrak ettim. Yani kendi hakkımın olduğunu, kendime karşı sevgi dolu, saygı dolu davranmam lazım. Evet. Ama burada şey devreye girdi, tövbe. Tövbe devreye girdi. Beni tövbeye götüren şey de bir kere Allah'la olan küslüklerimi fark etmem oldu. Allah'a direnmelerimi fark etmem oldu. Küsmüşüm ben Allah'a. Onunla barışmam zaten benim içimde mutluluğu bulmak yolunda en büyük adım oldu. Ve ondan sonrasında işte yaptığım tövbeler. Yani bu insanın kabul etmesi, kendini kabul etmesi anlamında çok önemli bir şey. Ferhat Hocam der ki, tövbe tek tek yapılmalı. Yani Allah'ım işte bütün günahlarım için beni affet değil. Hayır. Allah'ım ben şurada, şu gün, şu kişiyle şunları yaşadım, şunu yaptım, ben ona şunu dedim gibi hani tek tek yapılması gereken bir şey der. Ve ben de dinledim onu. Elimden geldiğince ince eleyerek, sık dokuyarak bunu tek tek yapmaya çalıştım. Yani bütün günahlarımı döktüm ortaya. Yani kimseyi kayırmadan, <laughs> ne kendim ne karşımdakine döktüm ortaya. Yaptıklarımı Allah'a söyledim. Dedim Allah'ım ben böyle böyle yaptım, böyle böyle yaptım. Hepsini tek tek. Bu ne getirdi bana? Bu tövbeleri yapmak bana ne getirdi? Kendimi kabul etmeyi getirdi. Çünkü ben onları Allah'a anlattıkça kendime karşı yumuşadım. Çünkü Allah bile beni böyle affederken, yani tövbe kapısını son nefese kadar açık tutarken, beni bağışlarken ben ne haddime ki kendimi affetmeyeceğim. Böyle bir haddim yok. Affetmek zorundayım kendimi. Ve bu tövbeleri işte tek tek ne yaptıysam bunları tek tek anlattım.
Şöyle oluyor, yani benim ne yaşadığım zaten kafamın içerisinde bir kör düğüm gibi düşünün. Yani yaşadıklarımız, bunları dile getirmezsek eğer, bunları bir şekilde işte Allah'la paylaşmazsak eğer, kör düğüm şeklinde başımın içerisinde karmakarışık bir şekilde duruyor bu. Allah bunu bilmiyor mu? Yani benim ne yaşadığımı, benim ne günah işlediğimi bilmiyor mu? Hepsini biliyor. Ama burada ben tövbe makamında Rabbimin huzuruna çıkarak Allah'ım ben bunu bunu yaptım, kabul ediyorum, senin huzurundayım, dimdik ayaktayım, yaşam sorumluluğumu alıyorum, günahlarımın sorumluluğunu alıyorum, ben yaptım Allah'ım. Yani bunu söylemek, bu duruşta yer almak, insanın kendini kabul etmek için çok önemli bir adım. Hatalarınla da, çünkü hatalarımla da ben buradayım. Nasıl doğrular bana ait, hatalar da bana ait. Yani insan olarak biz hatalarımızı kabul etmekte biraz zorluk çekiyoruz gibi geliyor bana. Hani hep doğrularımıza sahip çıkmak istiyoruz, başarılarımıza sahip çıkmak istiyoruz. Ama işte hatalarımıza, günahlarımıza, başarısızlıklarımıza sahip çıkmak istemiyoruz ya da utanıyoruz mesela bunları yapmaktan kendimiz içimizde de. Ama hayır, ben tasavvufta da bunu hep öğrendim ve içselleştirdim ki bu hatalar bana ait. Ben yaptım onları. Evet, çok utandım, çok ağladım, çok mahcup oldum Rabbime karşı. Rabbime karşı yerin dibine girdim. Ama bunları tek tek anlattıkça, tek tek paylaştıkça bütün bu kafamın içerisindeki kördüğüm bu cümlelerimle beraber akıp gitmeye başladı. Akıp gitmeye başladı. Çözülmeye başladı bazı şeyler. Açılmaya başladı bazı şeyler. Ve burada ben yaşam sorumluluğumu da almaya başladığımı idrak ettim. Hani artık elini taşın altına koyma zamanı gelmişti kendim için. Bunu yapmaya başladım. Dedim Allah'ım ben buradayım. Kendim için buradayım. Hatalarımla, doğrularımla, başarılarımla, başarısızlıklarımla hepsinde buradayım. Yani ayırt etmeden. Çünkü onlar beni bu noktaya getirdi. O hatalarla ben bu noktaya geldim. O hatalar beni belki o çok utandığım, mahcup olduğum, yerin dibine girdiğim Rabbimin huzurunda. O günahlarım, o hatalarım beni bu noktaya taşıdı, bu idraka taşıdı. O noktada, o çaresiz kaldığım noktada Allah'ın ipine sarılmaya cesaret edebildim ya da ihtiyaç duyabildim. O günahlarla, o hatalarla ben bu noktaya geldim. O yüzden onlar da çok kıymetli. Onları yaşanmamış farz edemem. Ya da keşke yaşamasaydım diyemem ki keşke yasaklı kelimedir tasavvufta. Keşke diye bir şey kullanılmaz. Çünkü o hatalar, o kişiler, yanlış dediğimiz kişiler bizi doğrulara ulaştırır, doğrulara doğru götürür. O nedenle geçmişte ne yaşarsak yaşayalım hepsi bize ait. Bizim hatalarımız bize ait. Hani şefkatli davranmak zorundayız kendimize. Çünkü onlardan bir ders alarak biz de doğruya doğru ilerleyebiliriz. Ve onların pişmanlığını yaşamak insanı doğru yolda tutmaya sevk ediyor. Gerçekten bu yolda pişmanlık duygusunun da çok kıymetli olduğunu fark ettim. Derin derin pişmanlıklar yaşadım ama bunu yaşadıkça yaşadıkça şükürler olsun, iyi ki bu duyguyu yaşıyorum noktasına da geldim. Çünkü geçmişte ben gerçek anlamda bu duyguyu yaşamamıştım. Şu belki bir senedir bu duyguyu yaşamaya başladım ve çok kıymetli olduğunu da fark ettim bu duyguyu yaşamanın. Çünkü bunu yaşadıkça yaşadıkça hala da yaşıyorum bu duyguyu. Bunun diyorum, bu duygunun adı pişmanlık, fark ediyorum, adını koyuyorum artık duygularımın ve bu duygunun da beni doğru yolda tutmak için önemli olduğunu idrak ediyorum. Ve bu işte hataları fark etmek, tövbe etmek, Allah'ın huzuruna geçip kendi yaşam sorumluluğunu almak, sonrasında da kendine doğru işte yumuşak davranmayı, merhametli davranmayı, şefkatli davranmayı, sevmeyi, kendine teşekkür etmeyi, ya bugüne kadar işte bak iyi iş çıkardın, elinden geleni yaptın, evet hatalar da yaptın ama hepsi sana ait, aferin sana, aferin sana deme noktasına getiriyor ve bu insanı mutluluğa doğru götürüyor. Şükürler olsun gelebildiğim bu noktaya, hamdolsun bu yolda bana bir şeyler öğreten, idrakımı açan bütün hocalarıma, bütün arkadaşlarıma hepsine teşekkür ediyorum. En başta Rabbime şükürler olsun bu idrakı bana nasip ettiği için. Evet, bunu söyleyebilirim. Yani bence insanı mutluluğa götüren yol kendini kabul etmekten geçiyor. Kendinden razı olmaktan geçiyor. Kendine kadar bugüne kadar nasıl davrandığını idrak edip kendinle iyi bir iletişim kurmaktan, kendini sevmek, saymak, destekleyici olmak, dinlendirmek, ruhunu beslemek, bütün bu yolların insanı mutluluğa doğru götürdüğünü ben idrak ediyorum. Diliyorum hepimizin kendimizi mutlu etme yolunda farkındalığımızın artmasına, hepimizin bu dünyada yaşarken mutlu olabilmemize, hem bu dünyada hem ahiret hayatında mutlu olabilmeye niyet ediyorum. Sizleri seviyorum. Elif Yersel.